Kedilerin insan hayatını değerli ve sağlıklı kıldığını ifade eden Royal Canin Türkiye Kurumsal İlişkiler Yöneticisi Çağla Çavuşoğlu, birçok kedi sahibinin, kedileri sayesinde pandemi sürecinde mutluluklarını koruyabildiğini ve gizli kahramanlarımız olan kediler ile yaşam boyu birliktelikler sağlamanın sırrının ise, koruyucu sağlık uygulamalarından geçtiğini söylüyor. Royal Canin Türkiye, 17 Şubat Dünya Kediler Günü'nde doğru ve ihtiyaca yönelik beslenmenin yaşamsal önemine vurgu yaparak, kediler için düzenli sağlık kontrolü çağrısında bulundu. Pandemide Ipsos işbirliği ile geçtiğimiz yıl 882 kedi sahibi ile gerçekleştirdikleri anket çalışmasına göre, kedi sahiplerinin yarısından fazlası, yüzde 57, karantina sırasında kendilerini daha az yalnız hissettiğini ve yüzde 49'a yakın bir kısmının evcil hayvanlarının son birkaç ay içinde endişelerini azaltmaya yardımcı olduğunu belirtti. Türkiye'de kedi sahiplerinin yalnızca yüzde 17'si kedilerini düzenli sağlık kontrolleri amacıyla veteriner kliniğine götürüyor. Veteriner klinik ziyaretleri gerçekleşmesi halinde ise, bunun en temel nedenleri arasında, kedilerin hastalık semptomu göstermesi ifade edildi. Her 10 kedi sahibinden 7'si için, veteriner klinik ziyareti zorlu bir süreç. Her 10 kedi sahibinden 7'si, kedilerinin iyi hissetmediğini gözlemlediklerinde, öncelikle bu konuda tecrübe yaşamış kişiler ile iletişime geçiyor, semptomlar hakkında internetten araştırma yapıyor veya kedilerinin gerçekten hasta olup olmadığını anlamak için bir gün bekliyor. Hastalık semptomları belirdiğinde vakit kaybetmeden sağlık kontrolü için veteriner hekimine götürenlerin oranı ise, yalnızca yüzde 24, klinik ziyaretlerinin beklenen sıklıkta gerçekleşmemesinin ardında yatan en temel neden ise, kedi sahiplerinin klinik ziyaretleri sürecinin kedilerinde yarattığını düşündüğü ek stres faktörleri. Buna göre, kedi sahiplerinin %45'i muayene öncesinde, esnasında ve sonrasında yaşanılan stresin, veteriner klinik ziyareti sürecinde onları en çok zorlayan konu olduğunu belirtiyor. Kedi sahiplerinin %20'si klinik yolculuğu sırasında yaşanılan bu stresi, en çok zorlanılan konu olarak ifade ederken, %14'ü en çok kedisini taşıma çantasına yerleştirirken zorlanıyor. Kedi sahiplerinin %80'e yakını ise, veteriner klinik ziyaretinin daha kolay bir süreç olması halinde, kedilerini çok daha sık sağlık kontrollerinden geçireceğini belirtiyor. Yılda en az bir kez kontrolden geçirilmeli. Yavruluk döneminden itibaren kedilerin düzenli olarak sağlık kontrollerinden geçirilmesi, onların yaşam kalitesi, sağlık ve refahları için çok önemli olduğunu vurgulayan Royal Canin Türkiye Kurumsal İlişkiler Yöneticisi Çağla Çavuşoğlu, bu nedenle her yıl veteriner hekimler, meslek odaları ve dernekleri ile işbirliğinde, kedinizi veteriner hekimine götürün, ulusal farkındalık kampanyasını düzenledik. Altta yatan bir rahatsızlığın olmadığı durumlarda, kedilerin mutlaka yılda en az bir kez sağlık kontrolünden geçirilmeleri gerektiği vurgulanıyor. Hastalıkların önlenebilmesinde, erken teşhisinde ve etkisinin azaltılmasında koruyucu sağlık hizmetlerinin, kedilerin sağlık ve refahı üzerindeki yaşamsal öneminin altı Eziliyor, diye konuştu. Mutlu ve sağlıklı kedilerin sırrı, sorumlu hayvan sahipliğinde yatıyor. Kedileri yakından tanımanın önemine vurgu yapan Çavuşoğlu, kedilerimiz ile mutlu ve sağlıklı birlikteliklerin sırrı, sorumlu hayvan sahipliğinde yatıyor. Düzenli veteriner kliniği ziyaretleri, bu sorumluluğun önemli bir parçası. Eşsiz doğaları gereği hastalık semptomlarını maalesef ustalıkla gizleyebilen kedilerde hastalıkların erken teşhis edilebilmesi ve etkisinin azaltılabilmesi için düzenli sağlık kontrolleri oldukça önemli. Öte yandan kedilerimizi tanımak ve yakından gözlemlemek de çok önemli, çünkü her bir kedi farklı, ihtiyaçları benzersiz ve bir kediyi mutlu eden uygulama ve koşullar, diğer bir kedide benzer sonuçlar doğurmayabiliyor. Royal Canin olarak, kedinizi veteriner hekimine götürün, gibi farkındalık.